Merhaba çocuklar. Bugün Niloya'nın doğum günü. Niloya şu anda bahçede, parkta arkadaşlarıyla oynuyor. Hazır bütün arkadaşları yanındayken ben de ona bir sürpriz yapmak istedim. Şimdi onlar oynarken ben de pastayı götüreceğim. Niloya çok mutlu olacak. Mumlarını yakalım. Tamam. Oldu işte. La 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 la. Ay havuzunuz ne kadar da güzel Niloya. Ay teşekkür ederim arkadaşım. Her zaman gelebilirsiniz. Ben de geliyorum kızlar yanınıza. Hop. Ay <laughs> Niloya saçına takıldım. Ben de kayacağım, ben de kayacağım. Geliyorum. Hop. <laughs> Ay ne kadar da eğlenceli kaydıraktan kaymak. Havuzun içine kaymak daha da eğlenceli. Maşa sen de gelsene yanımıza. Ben şu anda salıncakta sallanıyorum. Salıncakta sallanmak da çok keyifli. Hey, uçuyorum kızlar. Siz gelin benim yanıma. Bakın bana nasıl uçuyorum. Vay canına Niloya, gerçekten de uçuyorsun. <laughs> Ay çok güzel bir gün. Bütün arkadaşlarım yanımda. Hadi pastayı götürelim. Ay çok heyecanlıyım. İyi ki doğdun Niloya. İyi ki doğdun Niloya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ya inanmıyorum. Ay çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Mutlu seneler Niloya. İyi ki doğdun. Ay kızlar çok teşekkür ederim. Hadi Niloya bir dilek tut da hemen mumlarını üfle. Sönmek üzereler. Tamam tamam. Dileğimi tuttum. Hemen üflüyorum. Ay çok mutluyum. İyi ki doğmuşum da sizler gibi arkadaşlarım olmuş. Bütün arkadaşların yanındayken sana böyle bir sürpriz yapmak istedik Niloya. Mutlu olmana çok sevindim. Hadi kızlar siz o zaman parkta, havuzda eğlenmeye devam edin. Ben de pastayı dilimleyip getiriyorum size. Yaşasın. Ay, gerçekten de çok güzel bir gün bugün. Niloya doğmuş bugün. Ay ben bir daha kaydıraktan kayayım o zaman. <laughs> Çok güzel, çok mutluyum. Hop.